Evet arkadaşlar, bugün artık artık ben pro bir noob'um. İşte artık ben pro bir baker'ım. Tropical Resort Tycoon tüm yerler oynuyoruz. Evet, burada para alma yeri var. Bir tane. Ah oğlum ne yapıyorsun? Batur. Allah Sünger Bob. Sünger Bob ne haber, oturuyor mu? İşin var mı? Oo, ben pro, ben pro zengin. Gelişin lan caliş. Moruk caliş. Caliş. Sen de caliş. Caliş. Calişin lan caliş. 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 Abi abi ben oturayım birazcık. Bir sürü şey var burada. Yani video o yüzden uzun olacak birazcık ya. Elmas ben satın al Robux'lu. Buradan gidelim. Dın. Yemek, yemek, yemek gelsin, yemek istiyorum. Yemek, yemek. <coughs> Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Caliş lan, caliş. Yemek yap, bana da ver. Bakayım neler yapıyorsun sen. Burger, burger, burger yapıyor. <coughs> Yanında da kola. Hmm, is, i, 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 i. Ya onun yanında kolaydı. Bunun yanında da kola. Yumurtanın yanında kola. Çok mantıklı. Ay iyi bari. Burada kahve ve ayran da satılıyor. Güzel. Güzel yapıyorum. Güzel güzel. Bana da bir tane yumurta yap. Neyse öbür yerleri gösterelim. Ama burada tek kişilik bir koltuğumuz var. Havuza çıkan evler deniyor bunlara. Lan oğlum yatmak istiyorum ya. Yatakta yapacağım. İ, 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 i.
Oğlum para uzaya gitti. Para uzaya gitti lan. Hop bu ne lan? Ev. Sarı yatak daha iyi. Altın yatak. Aa T V. Aa T V. T V keyfisi. Pop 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 pop. Pop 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 pop. Hmm. Artık gelişmiş evler. Kırmızılar daha iyi artık. Kırmızıları da geliştirdik. Ve artık T V izleyebiliyoruz. Yatakta zıplarken. Burada ne var? Ananı. Siyah. Siyah yatak. Oğlum yatak kırıldı ya. Hop burada ne var? Huu, tam bir ev. Tam bir ev. Neyse ben ayranımı ve altınımı yiyeyim. Nam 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 nam. Nam nam. Buzluk, buzluk, enerji kola, enerji içeceği. O alttaki de o da enerji, o da şey, o, Sprite. Dev yatak. Balkon yok değilmiş. Aynı. Aynıysa terk ederim ben bu evi. A T V var lan. Neyse. Hop, tap, tap, cap, caba, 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 cap, cap, cap. Müziği mecbur kapıyorum. Kardeş ben de yiyebilir miyim yemeğinden? Ben de açım ya. Ben de açım. Ben de açım kardeş. Ama ben de açım ya. Kardeş ben de açım. Ben ayran iç. Ayran iç lan. Ayran iç. Burada ne var? Altın yemeği. Bir iki bardak ayran. Kim lan sipariş etti bunu?
Oteli daha bitiremedim gezdirmeyi. Çok büyük bir otel. Otelim. Hop burada. Buraya gidelim. D J'yi göstereyim size. D J. Oh yeah D J. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah D J. Oh yeah D J. Kop kop. Yeah. <laughs> Hemen. Hemen kop kop. Neyse. Üst kat da var. Üst kata çıkalım. Yok. Hadi gel çıkalım. Koş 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 koş. Burada kim var? Oturabilir miyim? Kola içiyorsun bakıyorum da. Kola yararlıdır iç. Doktorlar öyle diyor. Kola yararlı. Kola yararlı yani. Yalan. Dın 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 dın. Ağaç var. Ağaç mı var lan? Oğlum burada ağaç yok lan. Oha lan. Kola topla. Dun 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 dun. Spa. İnsan öldürüyorlar lan. Polisi arayacağım. Polisi arayacağım lan. Görürsünüz siz. İnsan öldürmek neymiş görürsünüz siz şimdi. <laughs> Kaç. Bakayım. Pimpon, anan, sinson. Hadi lan birisi yok mu lan pimpon? Hadi gelin. Pimpon yapak. Pimpon, pimpon. İyi kola alayım. Beleş kola. Lan niye herkes ayran içiyor lan? Kola var evlerinde, ayran içiyorlar. İşe bak.
Mavi yatak, mavi yatak, mavi. Mavi yatak. Tabloya bak. Dur tekrar çıkacağım. Çık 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 çık. Oha lan balona bak. X large. X large balkon. X large. Neyse öbürü karşı oda da aynı ama neyse. Harbi aynı lan. Lan balkonda bir şey yok. Oğlum bitti mi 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 bitti mi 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 mi. Oğlum nereye gidi gidiyoruz? Nereye gitti? Eh, havuzu göstereyim. Havuza gidelim. Havuz. Bakın havuz. Havuzda yürüyorum tabii ki de. Bu çok normal. Her insan havuzda yürür. Mükemmel bir atlayış. Ya böyle. Oha lan. Oha içecek. Lezzetli yine. Aga git pu. No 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 ne ma na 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 no na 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 na. Oha lan slide. Slide. Aa! Olmaz. Olmaz. Olmaz, kaymadı güzel. Kaymadı güzel. Kaymadı. Kaymadı. Oğlum bu nasıl hareketler? Pop, pum, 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 pum. Allah! Suda yürüyen Emre. Tekrar kayacağım şaka. Neyse göster. Ay. Şezlong. Ya bu niye oturamıyoruz şezlonglara mesela? Niye oturamıyoruz? Neyse ben artık can kurt. Bu ne ya? Aa kardeş sen hayat sana güzel. Ah. File. Gol. Ne bu? Yine çıkacağım çünkü bir şey yok. Çok iyi.
Ya hadi parka gidelim. Hadi hadi parka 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 parka. Parka gidiyoruz. Anana vuruyoruz. Dur, parktan önce bir yer gösterelim. Nasıl oyunda her yeri göstereceğim ben. Heh, araba. İlk arabamız oyundakini göster. Oyundaki ilk arabamız göstereceğim. Evet, bu. Golf. Golf car. Evet, kesinlikle dünyanın en iyi arabası bu. Ve kesinlikle de yani mantıksız değil, boş para değil kesinlikle yani. Kesinlikle bu çok önemli bir şey. Çünkü hızlı gidiyoruz. Oha, paraya bak. Düt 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 düt. Ne balıklar, balıklar çok güzel. Na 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 na. Oğlum büyük yok. Büyük balık istiyorum. Köpek balığı istiyorum. Kontrollük. Şunları bu şivanayı çevireyim ya. Premium balık yemi. Oha lan. Büyük balık. Ama yine mi sen? Kaç. Dın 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 dın. O yeni yerler bulduk. O içine gidiyoruz. Wii. Dın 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 dın. Oha lan, ev yaptık resmen. Ev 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 yaptık akvaryumun içinde. Bu ne ya? Ev yapıyoruz. Akvaryumun içinde ev yapıyoruz. Bu ne? Yani anlamadım ben. Anlamadım. Anlamadım nasıl yapılıyor. Oğlum şu akvaryumun içine beni koysalar zaten balıklar beni yer. Dın dın dın. Oh, şu koltuğa bak, zengin koltuğu. Evet, altmış dört milyon param var. Evet, Teo. Evet. Evet, altmış dört milyon param var. Ne olmuş? Neyse lan. Şu lambanın üstüne çıkıp lambada dans yapacağım. Lambada dans. Lambada.
Sıkıştım. Buradan gidelim. Burası kafe. Sakaryum, Sakaryum, ben Sakaryum. Herkes oyun oynayacağım. Oyun oynayacağım, oyun oynayacağım. Canım oyun istiyor. Ya gel abim. Abi bana, abi bana bir Huggy Wuggy oyuncağı istiyorum. Abi ben bir tane Huggy Wuggy oyuncağı, bir tane bir tane Mommy Long Legs oyuncağı yokmuş. Huggy Wuggy oyuncağı. Sonra Hulk peluşu. Evet, onları istiyorum abi. He, biz toplayacağız. Hayır, oyuncu olmaz. Ah, bakayım lan. Oyun oynayacağım ben. Oyun oynayacağım. Oyun oyn var mı oyun lan? Oyun aç lan. Squid Game. Skate Ball. Skate Ball oynayacağım ben. Hızlı bas. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı bas lan. Hızlı bas. Oy. Oy, tam ortadan gir ya. Evet. Hadi at at, hızlı bas, hızlı bas, hızlı bas. Onanın ay. Oğlum nasıl tutturacağız biz? En alta gidiyor hep. Ya çok zor. Şu ortayı bir tutturabilseydim. O kadar az at ki. Girsin. Oynamıyorum lan. Exit the game. Oğlum ben ne istiyorum lan? Ben ben kupa istiyorum. Ben ben burayı yaptım. Ha, wheel spin. Wheel spin oynuyorum. Hızlı tıkla, hızlı tıkla, hızlı tıkla. yüz yirmi beş gelsin. yüz yirmi beş. yüz yirmi beş. Oğlum yirmi beş lan o. Hadi yüz yirmi beş. Lan yirmi beş değil, yüz ekle. Oğlum yeter lan bu kadar. Neyse. Senin anandır. Artı iki. Artı iki. Artı iki plus. Plus game'di. Anan. Game over. Game over. Thomas Stranger. Evet. Bölüm ikide görüşmek üzere. <laughs> Bugünlük bu kadar. Devamlı sonraki bölümlerde gösteririm. Hoşçakalın. Bye bye.